Merhaba, kongremize hoş geldiniz.
Bu sene düzenlenen 50. Ulusal Diyabet Kongremizi nasıl buldunuz?
Valla bilimsel kurul çok güzel bir iş çıkardı. Özellikle Ankara Tıp Fakültesi'nde toplantının başkanlığını yapan ve maalesef bu kongre sırasında da hastalığı nedeniyle aramızda olmayan Ali Rıza Uysal ve Demet Çorapçıoğlu, kongrenin genel sekreteri, harika bir iş çıkardılar. Bilimsel kurulun diğer üyeleriyle birlikte de bütün katılımcıların ilgisini ve teşekkürlerini alan bir kongre olduğuna inanıyorum. Aynı şekilde ilaç sanayinin de katkıları tabii burada göz ardı edilemez. Hani Diyabet Cemiyeti'nin bir yöneticisi olarak iyi geçtiğini, herkesin çok mutlu olduğunu tahmin ediyorum.
Düzenlenen sosyal aktiviteler çok güzeldi. Özellikle dün olan Türk Sanat Müziği Korosu fevkaladeydi. Çok teşekkür ederim. Bize bu imkanı veren koordinatör Hasan İlkova'ya özellikle çok teşekkür ederim.
Önümüzdeki sene bu yıldan farklı neler olmasını beklersiniz?
Ben kongrelerin birazcık daha fazla tartışmayla, izleyenlerin aktif katılımıyla olmasını tercih ederim. Toplantı yapılırken izleyicilerin aktif olarak katılmasını sağlayacak daha uzun boşluklar bırakılması iyi olabilir. Sözlü bildiriler için birazcık daha tartışmalı ortam sağlanabilir. Onun dışında gayet başarılı bir kongreydi.
Bu sene düzenlenen 50. Ulusal Diyabet Kongresi'ni nasıl buldunuz hocam?
Gayet orijinal bir organizasyon gördüm ve çok hoşuma gitti. Şöyle ki geçmişte diyabet araştırmalarının önderleri maalesef çekip gitmişler. Onların isimlerini kullanaraktan bölümleri ayarlamak bence çok özel bir durum. Oradan başlayaraktan seçilen konular gayet yerinde ve en son katıldığım bariyatrik cerrahinin tip 2 diyabetin, şişmanlıkla ilgili tip 2 diyabetin gelişmesinde kullanılması ve değişik fikirlerin tartışılması gayet yerindeydi. Onun dışında önemli konuşmalar seçmek istemiyorum hangisi <laughs> daha önemlidir ve bence gayet güzel organize edilmiş bir toplantı ve eminim ki gençler araştırmacı olmak niyetine daha çabuk sarılırlar bu kongreden ötürü.
Kongremizin bilimsel içeriği sizce yeterli miydi?
Şimdi hangi standartlara kadar bu sorunuzu yanıtlayayım bilemeyeceğim fakat örneğin Amerika'da her yıl olan bunun benzeri Diyabet Kongresi'ndeki araştırma raporlarının yoğunluğu bunun belki 100 misli. O bakımdan araştırma konusunun bu ülkede hala ihmal edilmekte olduğu besbelli. Ve anladığıma göre bu son tam gündü, yarım gündü tıp fakültelerinde problemlerin araştırma altyapısını daha da zayıflatmakta olduğu. O bakımdan bu ülkenin uyanması gerekir. Araştırmanın önemini layıkıyla idrak etmesi ve ona göre destek yaratması gerekir.
Birincisi düzenlenen Ulusal Diyabet Kongresi'ni nasıl buldunuz hocam?
Güzel buldum. Organizasyon iyiydi. Konular özenli seçilmiş. İhtiyaca uygun konular seçilmiş. Beğendim, memnunum.
Ben yaklaşık 11 yıldır her diyabet kongresine katılıyorum. Bu seneki gerçekten çok başarılıydı. Hem bilimsel içeriği açısından hem de sosyal içeriği açısından çok beğendim.
Bu yıl 50.si düzenlenen Ulusal Diyabet Kongresi'ni nasıl buldunuz?
Gayet verimliydi. Genelde sunumlara katılmaya çalıştım. Yani negatif bir şey söyleyemeyeceğim. Güzeldi. Faydalandığımı düşünüyorum. Sosyal olarak da yani gayet güzel, aktiviteler iyi. Bugün akşam da Erol Evgin konseri var. Merakla onu bekliyorum özellikle. Onun dışında memnunum.